Arkadaşlar, bugün bilinen bir yanlışı düzeltmeye çalışacağız. Kimimiz, çoğumuz hatta bu fotoğrafları gördü. Gördüğünüz fotoğraflar. Bu gördüğünüz fotoğraflar ne? Sözde bunlar Leyla ile Mecnun'un, gerçek Leyla ile Mecnun'un fotoğraflarıymış. Yani işte şöyle bir şey mesaj veriliyor burada bize. İşte Leyla ile Mecnun aslında çirkin insanlar. Belki de yüzüne bakılamayacak derecede kötü yüzleri var böyle insanlar. Bunlar ama birbirlerine yüce bir aşkla seviyorlar mesajı vermeye çalışılmış. Kim uydurduysa, kim tarafından uydurulduysa böyle bir şey söylenmeye çalışılmış ama böyle bir şey yok. Leyla ile Mecnun falan değil bunlar. Ve Leyla ile Mecnun hikayesinde geçen aşıklar çok eski dönemlere ait insanlar. Yani ne fotoğraf makinesi zaten yok. Resim sanatı çok gelişmemiş durumda. Tek tük dünyada zaten. O dönemlerde zaten hatta çağını bile bilmiyoruz. Hangi çağlarda geçtiğini bile bilmiyoruz. Sadece bir Arap hikayesi olduğunu biliyoruz. Zamanla Türk ögelerini almış bize geldiği zaman. Normalde bizim hikayemiz de değil. Yani Arap yurdundan gelmiş bir hikaye, bir aşk hikayesi, bir doğu masalı diyebiliriz. Gerçek olup olmadığı da zaten tam tartışılacak bir durum. Böyle bir durumda çağlar öncesinden gelen bir hikayede Leyla ile Mecnun'un gerçek fotoğrafı gibi bir şey olamaz. O yüzden lütfen bu fotoğrafa aldanmayalım.